Arkadaşlar mal kedi sabahın köründe yataktan kaldırdı beni, buraya getirdi. Allah'ını seversen ya. Gel buraya mal kedi. Normalde adı Kıtır arkadaşlar. Bilmeyenler için. Sabah erken beni uyandırdı bu koca manyak. Ben de onu çekmeye başladım. Dur dur. Allah için şu tipe bak ya. Çok tatlı. Ay geç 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 geç. Oğlum <laughs> yapma. Oraya girme, orayı gösteremem arkadaşlara. <laughs> Bak arkadaşlar beni seviyor, dinliyor beni. Evet arkadaşlar. Bakın. Dedi. Ya arkadaşlar sevince duruyor bu biraz garip. Hatta ablam da biraz sevsin. Yüzünü göstereyim mi? Tamam. Gel buraya Alfa. Alfa'ya benziyor biraz. Girme odaya, girme, gel. Lan. Gelme, gel buraya. Şöyle koyayım arkadaşlar kamerayı. Uy.